Evet, biliyorsunuz bu Willow Street House benim en sevdiğim, <laughs> aslında en çok lanetli gördüğüm bir ev burası. En çok başıma bela aldığım ev burası arkadaşlar.
Işıklar garajda.
Işıklar garajda. Ne alıyoruz? Kim ne alıyor? Ona göre ben de ekipman alayım.
Ben E M F aldım bir tane.
Okeydir.
Ben bir tane dot, bir tane kitap aldım.
Tamam.
O zaman ben de bir tane fotoğraf makinesi aldım.
Tamam. Ben de o zaman fener mi alayım? <laughs> Ters, telsiz aldım.
<chuckles>
Telsiz aldım. Kamera aldım ben de, video kamera.
Tamam.
Hadi gidelim şu hayaleti sıkıştıralım. Anahtar aldık mı bu arada?
Aldım ben.
Tamam.
Hoppa, musicbox yok, tarot yok.
Bu arada
Aa, ışıkları açtım. Ayna yok, tahta yok, voodoo bebeği var galiba. Ya da para şey.
Necromancy de olabilir.
Necromancy.
Kapı açtı sağ tarafta.
Hangisi? Bu mu?
Bu bu. Aynen benim yanımdaki kapıyı açtı.
Aa, kemik çektim yanlışlıkla.
Yok, o otomatik olarak öyle verdi de.
Etkileşim, tamam.
Parmak izi yok değil mi?
Yok, vermedi.
O yanımda üzerime çerçeveyi düşürdü. <laughs> Dostum sakin ol.
Hmm, nerede?
Şuna bir E M F kontrolü yapalım arkadaşlar.
Burada.
Hayır, çok agresif. Üzerime çerçeveyi attı.
Tamam.
Bu arada hayalet küresi var arkadaşlar.
O gene bir şeyler attı. Var mı hayalet küresi?
Hay- hayalet küresi var. Onu işaretleyebilirsiniz.
Hı.
Hayalet küresi, parmak izi yok demiştik değil mi?
Evet, parmak izi yok.
Başka şu an için bir şey çıkmadı. Şu ışığı bir yakalım.
Galiba ne ötüyor?
Are you here?
Neresi ötüyor ya?
Where are you? Are you close? Are you friendly? Oo, <laughs> sağ ol dostum.
<chuckles> Konuştu değil mi?
Aynen. Telsiz de var.
Necromancy var bu arada.
Yalnız size şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bir saniye deneyeceğim hatta. Give us a sign. What is sign?
Bir pozum var.
Onryo olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Yokai olduğunu düşünmüyorum. Hemen fotoğraflarımızı çekelim. Kemiği bu arada fotoğrafını çekmiş bulundun sen biraz önce. Nerede kemik? Aldık mı?
Aldım aldım ben.
Tamam.
De burada bir şey oynattı da duyum ne oynattı anlamadım.
Kem
Çekeyim mi ortada?
Yok. Telefonu muhtemelen oynatmış olabilir. Şey yapalım. Ee, Necromancy çemberi var dedik.
Evet.
İyi. Bir av başlatırız şöyle güzelinden.
Hayalet bu arada hangi oda? Şurası mı? Mutfak mı?
Mutfak. Aynen mutfakta ortada. Ee, tuz, U V feneri, fotoğraf makinelerini alıp gelelim arkadaşlar. Ben de geliyorum şimdi. Kapıya, kapıya dokundu.
Tamam. Ya.
Daha projektör var. Yokai, Yokai, Yokai aynen.
Aha! Yapayım.
Kapıya dokundu.
Hızlı oldu.
Evet, bayağı
Hızlı.
kapıyı sonuna kadar açtı yalnız.
Hiç kanıt toplamaya gerek yok. Fotoğraf çekelim. A, fotoğraf makinesi almadım.
Nasıl vermedi bunun fotoğrafını? Gözümün önünde kapıyı açtı ve fotoğrafı... Ha, şu aşağıya çekmem gerekiyordu. Doğru. Tamam, sorun değil.
Fotoğraf makinesi Ya. Fotoğraf makinesi nerede?
Ben de kendini gösteriyorum.
Verir misin fotoğraf makinesini?
Kendini mi gösteriyor?
Yok yok.
Akıl sağlığı hapını şuraya yere atıyorum.
Yani
Birazdan ihtiyacınız olursa içebilirsiniz arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi show yourself.
Nereye yürüdü bu?
Bir tanesini ayır pozun. Hayalet fotoğrafı çekelim.
Tamam. Okay. Ne kadar? Tamam. Bende de iki poz var zaten. Bir tane.
Tamam, şu an iki, iki poz hakkımız kaldı. Bir fotoğraf daha çekebilirsek ee, şu an için hayaleti zaten bulduk.
Aynen. Mükemmel.
Diğer parmak izidir, hayalet yazısı gibi şeyler olmayacak. Tuza bastı. Tekrar.
Nerede yürüyor? Heh.
Bir tanesini çek.
Tamam, bir tane pozu ayırdım.
Diğer için in-, inelim aşağıya. Bu arada nekromansi çemberini çalıştıracağız.
O zaman bir dakika.
Ee,
Garajda saklanma yeri var mı diye bakayım ben. Var. Saklanma yeri var bir tane garajda.
bak şuraya da saklanabilirsiniz. Bakın şurayı görüyor musunuz? Şu karşı taraf.
Tamam, bana fark etmiyor. Ben her yere girerim.
Tamam, onun arkasına da saklanabiliriz.
Bir dakika.
Şimdi siz tütsüleri alın arkadaşlar.
O zaman tütsüleri koyalım.
Hazırlığınızı yapın.
Tamam. Ben bir tane tütsüyü salona atıyorum benimle gelecek varsa salona.
Ben gelirim.
Benim tütsüm var. Siz kendinize göre ekipmanlarınızı alın, tütsülerinizi, çakmaklarınızı. Ee, muhtemelen zaten üçümüzü aynı anda kovalama şansı olmadığı için ee, çemberi çalıştıranı kovalayacaktır ilk başta. Ya da
A, o zaman ben tek bir yere gireyim.
çemberi hep beraber gidelim, ben yakayım çemberi.
Tamam, ben fotoğrafını çekerim. Benim flaşım nerede? Heh, buradaymış.
Bak garajda iki tane çok güzel saklanacak yer var, haberiniz olsun. Hala tuza basıyor bu arada. Yürüyor burada.
Bassın, çekmeyeceğim.
Garaja, garaja doğru gitti.
O zaman çalıştırıyor muyuz nekromansiyi?
Evet. Aynen. Belanın içine kendimizi atmaya devam ediyoruz. Belanın tam ortasına.
Sona kadar yakıyorum.
Yak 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 yak.
Fotoğraf, fotoğraf makinesi. Fotoğrafını çekeceğiz bunun burada. Fotoğraf makinesi yanınızda mı?
Ben de, ben de.
Tamam, ben yakıyorum o zaman. Makine sendeyse.
Tamam.
Bismillah.
Hazır mıyız?
Hazırız. İnşallah. Çek.
O selamünaleyküm.
Vay. Selamünaleyküm. Geliyor, geliyor.
Usta selamünaleyküm.
Geliyor yukarıya. Şu anda evet dostum, seni bekliyoruz. Aşağıya geziyor şu anda. Daha gelmedi. <laughs> Hadi ama saatlerce seni bekleyemeyiz burada.
Ha, bir tane.
Bak üç kişiyiz ve seni bekliyoruz dostum. Hadi gel buraya. Evet, merdivende şu anda. Geliyor. Geldi. Buradayız burada. Ee,
Burada.
Aa, takıldım ben orada bir şeye. Neye takıldığımı da göremedim ama bir şeye takıldım. Neyse. Av bitti.
Ha, bitti.
Bir şeye takıldım, yakalıyordu az kalsın. Şimdi hayalet fotoğrafı.
Tamam, tütsü görevini de yaptım.
Hayalet fotoğrafı, e, haçlı avlanmasını engellemeyi ben beklemiyorum arkadaşlar. O çünkü çok zaman kaybı oluyor.
Tamam.
Evet, elinize sağlık. Çok güzel bir şey çıkardınız. Çok güzel bir işti. Ve üçümüz hala tek parça halinde ayaktayız. <laughs> Bu daha güzel oldu.
<chuckles>
<laughs> Akıl sağlıkları sıfır. Bak <laughs> rakibi yok. Senin akıl sağlığın biraz fazla. Sen hap içtin galiba orada. Evet, sesini.
E, ben yolda hayalet kovalarken hapı yuttum.
<laughs> Hap yuttun mu? Güzel. Gayet güzel. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Gayet güzel bir oyun oldu. Evet, hayaletimiz Yokai. Fotoğraflarımız tamam. Kanıtımız tamam. Hepimiz buradayız. Meşaleler yandı ve gidiyoruz buradan. <laughs> Evet, hayaleti doğru tahmin ettik. Bir av, bir hayalet olayı, yirmi etkileşim. Güzel.